Evet Murat abi. Murat abi yapıştırdı.
Yalnız bu makinenin kalaması çok kötü.
Biraz daha sıkamıyor musun?
Sıkamıyorum. Çok boş. Buna var ya 5 kilo balık atlasa çekemem.
Evet, Murat abi yapıştırdı şimdi. Murat abi kendin mi yapmıştın ya silikonları? Öyle bir şey duydum.
Aynen. Hadi. Çok büyük.
Haydi bismillah.
Çok büyük değil.
Olsun olsun.
Yalnız kalama çok kötü ya. Kayıyor balık.
O zaman abi çalıştığını kanıtlamış oldun.
Şeyi.
Silikonun.
Etekleri. Ulan bir de gelen balonmuş.
Olsun. Sonuçta çalışıyor silikon. Balon olmasın da. Bam diye bastı vurmadan ya. Vurmuş muydu?
Birden bastı.
Bakalım göreceğiz.
Ufak ya, balon ufak.
Laos mu acaba bam diye bastıysa?
Çok ufak bir balık.
Göreceğiz. Geliyor. Ayna verdi.
Balon.
Balon mu?
Balon. Yok, Laos.
Laos mu?
Laos.
Hadi canım.
Laos.
Hadi be.
Kepçe kepçe.
Hadi be. Hadi canım.
<laughs>
Hadi be.
Hem de homemade.
Homemade silikonla. Abi sabahtan beri çalıştıracağım diyorsun. Oraya eline sokma, dikkat et. Çalıştıracağım çalıştıracağım diyorsun.
Homemade.
Bize anlatır mısın abi silikonu nasıl yaptığını?
<laughs> Abicim Trion marka <laughs> yüzücü bonesi 18 lira. Ondan 16 tane <laughs> silikon etek yapabiliyorsun. Woohoo! Fena değil.
Süper.
2 kilosu var.
Süper.
Karga burunu alabilir miyim?
Tabii ki.